Merhaba. Taktik tuttu ve Nani geldi arkadaşlar bana. Nani arka arkadaşlar Nani'nin tanımını okuyayım. Nani arkadaşlarını çok sever ve onları robot gözleriyle sürekli takip eder. Düşmanları farklı açılarda atışlar yapar. Süper saldırısıyla da dostluk pedini düşmanların üzerine salar. Arkadaşlar çok güzel. Taktiği denedim arkadaşlar, tuttu ya. Nani geldi, Nani. Arkadaşlar Nani'yi çok severim ben. Adamları arkadaşlar bir tane uzaktan kumandalı bir şey var. Onları uzaktan kumandayla takip ediyor. Dıp dıp. Bakın arkadaşlar üç vuruşta öldü. Öldü. Oo. Bir tane daha vursam arkadaşlar ultisini göstereceğim. Dıp dıp dıp. Ha, şurada var. Noob. Şöyle hiç böyle bir savaş. Ben kesin şey gelir diye düşünmüştüm. Kesin Rico. altı yazdı arkadaşlar. Ya bir kişiniz gelsin he. Arkadaşlar bunu çallarda kullanmanız lazım. Böyle arkadaşlar bakın robotu kontrol ediyorum. Boom Kadir. Hesaplaşma. Nani. Nani Reis. Arkadaşlar Nani proların prosu. Nani. Arkadaşlar şu anda uçuyorum sevinçten. Bilgisayarı tutam. Ay, telefonu tutamıyorum. Uhu, Nani. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar rozet paketi. Ya ne çıktığını görecek. Arkadaşlar Nani alsın. Nani proların prosu. Dur. <laughs> beş yüz gücü yükledik. beş yüz gücü yükledik Nani'ye. O sana o dört beş. Arkadaşlar alt seviyeye kadar çıkardım ben Nani'yi. Işınlayıcı. Hı, arkadaşlar ben bunları bile biliyorum. Kimler rozet paketi çıkmış arkadaşlar? Karla çıkmış mesela. Bundan buna geçmiş. Çok güzel. Rozet paketini göremedik ama arkadaşlar sevinçten şu an uçuyorum. Var ya telefon tutacak halde değilim. Ay Tiny Reis, Tiny. Oo, arkadaşlar atışı çok güçlü Nani'nin. Benim eski ellerimde de tüm savaşçılar vardı resmen he söyledim. Boom. Oo, çok güzel. Aradan tam da istediğim yerden vurdum.
Arkadaşlar at atışına bak, böyle diğer savaşçılardan değişik. Ne diyorsun? Neden? Hmm, Nani geliyor. O o o o yavaş yavaş. Yavaş. O dört yüz vurdu arkadaşlar. Bir yüküm daha olsa resmen beş yüz vuracak bir kişiye. Arkadaşlar sekiz bit videosu da az kaldı arkadaşlar sekiz bit videosuna. Ay dilim damağım kurudu. Nani çıkınca arkadaşlar. Öyle yükseltmek için. Arkadaşlar sekiz bite çok az kaldı. Onun videosu da gelecek arkadaşlar. sekiz bit bu hesabım arkadaşlar iyice prolaşıyor. Dün Berat Kandili'ydi arkadaşlar. Berat Kandili dua ettim savaşta çıksın diye arkadaşlar ya. Taktik tut tutsun diye. Tek çat. Ay vuramadım. Tek çat. Ay ne güzel benim için hazırlamış. Uuu, ultisi geliyor. Nita. <laughs> Daha demin geliyordu, şimdi kaçıyor. A il ana. İngilizce herhal. O benim. Sen kendin kaşındın. Çat. Ay ha. Arkadaşlar şimdi araştırma robotu geliyor. Nani geliyor. Oy. Kutuya çat. Oy. <laughs> Kimse gö görünememiştir. El Primo, sen çiğ çiğ yiyeceğim sizi diyor ama kim kimi çiğ çiğ yiyormuş bilemiyor diyecektim. Ama ben diğeriyle savaşmıştım. Hile. Anene manene. Nani. Arkadaşlar e, mega kutudan çıktım. Baya iyi ki de biriktirmişim onun güç puanlarını ya. Destansı taktiğimiz tuttu arkadaşlar. Ay. Ama arkadaşlar efsanevi taktiğiydi doğru ya. Efsanevi çıksaydı zaten ben burada coşardım. Şöyle bir de böyle. Arkadaşlar iki vuruşta ya alıyor bir kutuyu. Çok rahat bir savaşçı arkadaşlar. Bu inşallah size de böyle güzel savaşçılar çıkar. Destan Heh. Şurada dişimize göre biri var. Hem de uzakta diyecek. beş bin canlı alır mıyız? Alırız gazdan arkadaşlar. Hoppa. <laughs> Aa, El Primo, Diskinko. E, El Primo nereye şaşırttı? Tıp tıp çat. Ve arkadaşlar demir adam gibi göğsünden ateş atıyor arkadaşlar bu savaşçı. Çok güzel arkadaşlar. Taktiği biraz uzun olsa da arkadaşlar.